PKK ateist ve komünist bir örgütlenmedir. Güneydoğu'da senelerdir devam eden bölücü faaliyetlerin arkasında Marksist, Leninist, komünist ideoloji bulunmaktadır. Bölgede etnik bir hareket değil, komünist ve dinsiz bir hareket söz konusudur. PKK ateist bir örgüttür. Din ahlakına ve din ahlakının vesile olacağı tüm güzelliklere karşıdır. Bölgedeki halkımız dindardır ve devletine sadıktır. Ancak birçok kişi komünist bölücü örgütün Allah, kitap, din ve ahlak düşmanı fikirleri benimsediğinden habersizdir. Dolayısıyla bölücü örgütün gerçek hedeflerinin ve ateist yapısının anlaşılması örgütün yok oluşuna vesile olacaktır. Bölücü başı Abdullah Öcalan'ın Allah ve din hakkındaki bazı ifadeleri. Yüce Allah'ı tenzih ederiz. Dikkat! Şimdi dinleyeceğiniz ifadeler, bölücü örgüt elebaşının kitaplarından ve konuşmalarından alınmış kendi ifadeleridir. Bu ifadelerin tümü, örgüt elebaşının dini kendi sığ materyalist anlayışıyla sapkınca yorumladığını ve ateist olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Lise dönemlerinde büyük felsefik bunalımı yaşadım. Tanrı'yla savaşı verdim. Bu savaştan başarıyla çıktıktan sonra yarı tanrı oldum. Bizim dinle ilişkimiz yok. Halkımız Tanrı'dan, ideolojiden kopmalıdır. Ben çok uğraştım, sonunda Tanrı'dan koptum. Tanrı'yı aştım. Böylece Abdullah Öcalan olabildim. İslam kadınımıza bir şey vermemiştir. Bunun yerine sosyalist ahlakı koyacağız. Allah bir nevi Orta Çağ'ın feodal manifestosudur. Temel yasası ve bildirgesidir. Namazın kendisi de genel anlamda bir tiyatrodur. Tek tanrılı din ideolojileri baştan sona siyaset ideolojileridir. Dini söylem, Allah, peygamber ve melek gibi kavramlar dönemin siyasi literatürüdür. Tarih içindeki gelişimine baktığımızda Allah tapımıyla birliğe ve güce ulaşılmak istendiği çok açık görülmektedir. Öyle sevgili kulun cennete girmesi gibi kavramlar işin fantezi kısmıdır, edebi kısmıdır. PKK örgütü mensupları da örgütün elebaşı gibi haşa dinle, namazla alay etmeye çalışan ateist insanlardır.
Adamlar namazla, abdestle haşa alay ediyor. PKK'nın itleri. Fotoğraflar var.
Evet.
Filmler var. İnternette de yayınlanıyor. Namazda dalga geçiyorlar haşa. Kur'an'la haşa alay ediyorlar.
Şimdi izleyeceğiniz videoda bir grup PKK'lı terörist namazla ve Kur'an ayetleriyle alay etmektedir. Allah'ı tenzih ederiz.
İşte bu utanmaz olayı gülerek seyreden, yılışarak seyreden teröristler. Dini duygularla alay edilen bu yüz kızartıcı gösteri, bu hayasız gösteri teröristlerce utanmaz bir biçimde alkışlanıyor.
Bu adamlar Allah'tan korkmuyor. Allah'ı tanımıyor haşa. O zaman onların kendi dininin putunun kaldırılması gerekiyor. Onların putu ne? Darwinizm ve materyalizm. Güneydoğu'da gençler 19-20 yaşında, 16, 17, 17, 18 yaşında civa gibi gençler bunlar. Çok zeki gençler. Çoğu internete giriyor, kitap okuyor ve PKK bunları geceli gündüzü sokaklarda, kahvehanelerde, evlerde, kırsal alanda kitlevi olarak Darwinist ve materyalist olarak eğitiyor.
PKK ateist ve komünist bir örgütlenmedir. Halen binlerce terör örgütü mensubu ev ev, sokak sokak, kahvehane kahvehane dolaşarak ateist, materyalist, komünist ve darwinist propaganda faaliyeti yapmaktadır. Bu nedenle bütün Türkiye'de anti-darwinist, anti-materyalist, anti-komünist çok güçlü bir fikri propaganda şarttır. Bu konuda radyo, TV ve yazılı basında kullanılarak çok etkin bir çalışma yapılması gerekmektedir. Anti-komünist bir fikri mücadele, komünist bir örgüt olan PKK'nın fikri dayanağını tamamen ortadan kaldıracak, terörü tam beyninden vuracak en etkin mücadele olacaktır. Doğuda yaşayan ve samimi birer dindar olan Kürt kökenli vatandaşlarımız, Allah'ı, peygamberleri, kitapları, ahireti inkar eden komünist örgütü Allah'ın izniyle çok yakında bölgeden söküp atacaktır.
Güneydoğu dindar olursa konu biter. Eğer dinsizliğe çekilirse çok olumsuz etki yapar. Peki yapabilecekler mi?
Yapamayacaklar inşallah.
Yani bak bütün milletin gönlü çok rahat olsun. PKK yenilecek.
İnşallah.
Türk İslam Birliği de kurulacak inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.